Vallahi korkmuyor abi ya. Sıcak hava geliyor burada yüzük ne yapak dayı?
Yani
Daha hiç çok dayı. Allah'tan gelen baş tacı.
niye korkmuyorsun?
Allah'a güveniyorum.
Adana'da gün içinde hava sıcaklıkları 40 dereceyi geçerken çocuklar soluğu sulama kanallarında alıyor. Boğulma vakalarının sık sık yaşandığı sulama kanallarında çocuklar serinlemek için aldırış etmeden girmeye devam ediyor. Adana Emniyet Müdürlüğü, Çocuk Şube Müdürlüğü ve Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekipleri sulama kanallarını gezerek çocukları girmemeleri konusunda uyardı.
Kanalda böyle girmek sizin için tehlikeli, tamam mı? Hayatınızı tehlikeye atmayın. Gel abi. Gel hadi, gel abi. Gel.
Çocuklara sulama kanalının tehlikelerini anlatan polis bölgedeki çocukları havuza götürme sözü verdi.
Arkadaşlar bakın, burada toplum destekli polisleriniz var. Onlar sizi de belediyenin prototip havuzlarına götürüyor.
Evet.
Denk geldiği zaman burada birçok arkadaşınızı da götürdüler.
Evet hocam.
Tamam mı?
Evet hocam.
Burada kanala girmeyin.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Tamam.
Burada hayatınızı tehlikeye atmayın.
Hani bizi havuza götüreriz mi?
Tamam, götürüyoruz sizi.
Haydi! Dur.